Evet. Şu anda dedektör arıza verdi. Artı eksi değdiriyorsun. Evet, alarm verdi. Süper. Evet. Kapatalım.
Lütfen dikkat. Aerosol gazlı söndürme başlayacak.
Çok güzel. Eline sağlık.
Söndürme bölgesini kontrol ediniz ve uzaklaşınız.
Öbürüne bakıyoruz. Evet, bekliyoruz. Bekliyoruz. İkili ozon arıza verdi. Alarmı deniyoruz. Süper. Evet.
Lütfen dikkat. Aerosol söndürme gazı boşalıyor.
Evet, elli saniye var.
Aerosol söndürme gazı boşalıyor.
elli saniye var.
Bölgeyi terk ediniz.
Yardım et, ver elini. Ver elini, elini ver.
Lütfen dikkat. Aerosol söndürme gazı boşalıyor. Aerosol söndürme gazı boşalıyor. Bölgeyi terk ediniz. Lütfen dikkat. Aerosol söndürme gazı boşalıyor. Aerosol söndürme gazı boşalıyor. Bölgeyi terk ediniz. Lütfen dikkat.
Dedektörlerin testini de yaptık.